Sevgili Peygamberimiz sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak bizleri Kur'an'ı öğrenmeye ve öğretmeye teşvik etmiştir. Bugünkü dersimiz Elif B bitirdikten sonra ikinci dersimiz harflerin karışık şekilde öğrenilmesi. Bismillahirrahmanirrahim. En başta olan T harfi. T, S, Cim, B, F, Kaf, Y, Z, ikisi de Z, Sin, Sat, Şin, Dat, H, Kaf, Kef, T, Gayn, H, Mim, Elif, Y, Lam Elif, H, Z, Dal, Nun, Zal, Ra, Vav, Lam. Bu kadar kolay. Bunlar harflerin karma bir şekilde yazılış şekli. Bunları çokça okuyalım ama hiçbir zaman Türkçe karşılığında harflerle Kur'an-ı Kerim'i okumayalım. Tekrar edelim. Nun, Zel, Ra, Vav, Lam, Ye, Lam Elif, H, Z, Dal, T, Gayn, H, Mim, Elif, Şin, Dat, H, Kaf, Kaf, bu da kef, değişik. Y, Z, Sin, Sat, T, S, Cim, B, F. Bu kadar kolay.
Rabbim Kur'an okumaya çalışan kardeşlerimize zihin açıklığı nasip eylesin. Bu dünyadan ayrılırken iman selametiyle ölmeyi nasip eylesin Rabbim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.